Ne, ne diyeceğim? Programımızın adı ne? Programımızın adı az önce bulduk Kum Saati. Ama yaptığım her şeye gülersen bu programı devam ettiremem.
Abi bu iş böyle yapılmaz. Gel yer değişelim.
Yani kibarca demiş ki götün kalktı mı?
Orta okuldan beri kalkık benimki.
<laughs>
Terk ederim burayı.
Bu beyefendilerden hangisi ilk değil? <laughs> Hayır canım, ilk ne zaman?
Sen bana bunu soramazsın. Şu an buraya Sabatümeri verin.
Gitmem.
<laughs> İlk ne zaman milli oldun?
Çok özür dileriz.
Şu ismi söyleyip durmasana.
<laughs> Bipleyeceğim ben oraları.
Bipleniyor değil mi? O zaman...
Tabii.
Annem de... Otururken. Stop stop stop. Ay hadi git. Hadi programın hayırlı olsun. Koş.
Hadi anlat anlat.
Hadi naş.